Selam arkadaşlar, bugün sizlerle F E A R oynayacağız. Kaldığımız yerden devam edecektik, hemen başlayalım. Bu arada F E A R serimizin ikinci videosu. Hayırlısıyla başlayalım. Şimdi ne yapacaktık? En son adamlar konuşmuştu hatırladığınız kadarıyla. Helikopterden aşağıya inmiştik. Şimdi etrafı bir e, göz kulaçan edeceğiz. Burada da bir şey yok. Ya arkadaş, bu kuş ne, seslerinden nefret etmeye başladım ya. Yolda yürüyorum, bir kuş geçiyor yanımdan, altıma sıçıyorum, etkilendim. Bakalım burada bir şey var mı? Aha, burada bir yer var. Lan ne oluyor? Ha. Yine mi C T R L'ye bastım, lanet olsun. Evet. Böyle kendi kendime mal gibi C T R L'ye basıyorum, o his şeyi galiba gördüğünüz gibi. Yo, ağır çekim oluyor mesela, e, askerlerle falan savaşırken galiba. Hani daha rahat öldürmek için. Ben işte mal gibi ona basıyorum. Kendi yaptığım şeyden korkuyorum. Evet. Burada bir şey yok. Bu ne? Oha lan, patladı. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Uy. Burada yine birine kaymış bu. Yani anlaşıldığı kadarıyla gördüğünüz gibi. Bir de şarkıları falan yani bunun. Ha, bizimkiler kapıyı açtı. Geri döneceğiz galiba, aynen. Team diyor. Team diyor. Yani e, team'in yanına geri dön galiba. Lan savaş çıktı. Ne oluyor lan? Ananı bacını ne? Oğlum bu ne? Aha, bizim askerleri anlatıyor. Ay senin var ya. Bu gavat çıktı yine bak. Çarpmış lan askerleri. Cin gibi. Anam. Bu neymiş? Tövbe yarabbim ya. Böyle saldıracak, üstümüze uçacak, içimize girecek falan sandım. Tırsım. Ne oluyor lan? Lamba da patlayacak zamanı oldu. Kendi kendine patlıyor bir de.
Abi bak garip garip sesler geliyor ha. Ananın. Ne oldu lan? Abi biz neden bunları takip ediyoruz ya? Ne zorumuz var? Niye, neden peşine gidiyoruz ki? Bak ama başlarım ha. Oha, düşman asker. Evet. Evet. Savaşa başladık galiba. Savaş. Ya oyun değişik bir şey abi. Savaş, korku birleşik yani. Bu sefer korkmadım bak. Biraderim bir şey yok mu buralarda? Neyse. Onun önünde. Uç. Oha abi ya, böyle şey olamaz. Ya neden bütün şeylikler beni buluyor ya? Tövbe yarabbim. Ama telefonla konuşurken öldürmüşler bunda. Bu ne? Ürkütücü bir yer. Gördüğümüz üzere yani. Bak karşıma bir daha bir şey çıkarsa arkadaşlar hiç kusura bakmayın, ana avrat küfür edeceğim gibime geliyor. Aa, can var. İki canımız oldu. Tamamdır. Bu ne abi? Tamamdır. Abi burası daha yeni aşağıdan baktığımız yer mi? Aynen. Buraya mı atlayacağız hocam? Aa. Checkpoint dedi burada.
All elements be advised that Echo Zero isn't responding. Command, this is Echo seven. Should we investigate? Negative. I'll dispatch a search team.
Düğme. Video presme fare düğme bir diyor. Ha, arkalarından öldüreceğiz.
Lan niye gerizekalı, niye ateş ediyorsun? Abi yine mi bu ceset ya?
Squad, take cover.
Ananın nikahı. Hı. Evet, çok aksiyonlu bir an. Kaçamazsın lan ipne. Bak bu şarkılar şey... Ağır gelin lan. Tövbe yarabbim ya. Oğlum bak biz eski Call of Duty'cilerdeniz, yani tecrübemiz var. Yani tecrübemiz var. O ne yani? Tecrübemiz var. Heh. Yani ona göre ayağınızı denk alın, adam olun. Akıllı olun lan. Gebermedi şerefsiz ya. Aa geliyorum, bekle, yanına geliyorum, kayacağım sana oğlum. Aa geldim ha. Ya abi öldürmesi çok zor ya. Yani silahı kontrol etmek bir değişik. Evet, can da aldık. Bak burada değişik bir ibnelikler oluşacak gibi geliyor böyle. O karı çıkacak, bize girecek falan yani. Tövbe yarabbim. Girecek derken içimize girecek. Sizin de içiniz fesat hemen var ya. Bu ne lan? Ananın bacının. Ne oluyor lan? Oğlum bak tüylerim diken diken. Yemin ediyorum ha.
Echo six. We've reached the first marker. Roger, Echo six. Secure the area. Intruders have been confirmed.
Süper. Evet arkadaşlar. Iıı! Gebermedi şerefsiz. O hani arkadaşlar böyle tipsiz memelesiz bir tane adam vardı ya şerefsiz. Onların adamları. Hani yanında oyunun başında gösteriyordu. Yanında askerler vardı. Onların adamları da işte. Ay. Heyecan bastı. Hı! Bu ses neydi lan?
Abi ne oluyor? Tamam, G'den bomba atıyoruz, unutmayalım. Ananın senin var ya sandalye. Bak bu sandalye kafayı yedi kendi kendine. Biz gidelim buradan, boş ver. Ne gerek var yani, ne mi bakmaya? İşte burası zor ya. Hadi be. Heh. Bununla mermisi bitti. Bok yedik beyler. Vallahi billahi bok yedik. Heh. Nerede lan o? Nerede o şerefsiz? Oğlum adam mısın lan? Adamsan çık meydana ibne. Allah'ım yarabbim kayboldu. Abi burada iki tane adam vardı. Neyse biz yolumuza devam edelim. Ay. Oğlum bak bu telsizler daha önden çıkıyor, tırsıyorum zaten. Aha. Ananın. Şarjör bitti bir de ya. Adama saydırdım hepsini tabi. Bunda alınacak bir şey yok mu böyle yani? Bak bu sandalye oynarsa var ya bu sefer. Tamam, burada bir şey yok. Burada bir sıkıntı yok. Ay pardon, sıkıntı. Al işte. Bu hep cesetler bizi buluyor zaten ya. Başkasına denk gelmiyor. Lan telefona da mesaj geldi.
Yeah, this is Chet in accounting. Uh, nobody seems to know what's going on, but we've been hearing a lot of loud noises.
Abi
Have you guys heard anything over there?
bir tane adam konuşuyor ama yani tam olarak çözemedim şu an. Neyse. Ne oluyor lan? Şimdi bu nedir anlayamadım ki. Ananı! Askerler geldi.
Take cover.
Ölün lan ibine! Yavşak! Oha senin sülaleni! Bomba attı. Çık lan. Götoş. Iı, bomba attı.
Şerefsizler bir de utanmadan bomba atıyor birader. Tamam o da. Onu da siktim. Başka isteyen var mı? Başka isteyen var mı? Hani turba çorum versin. <laughs> Şunu da alalım. Tövbe yarabbim ya. Adamlar buradan geldiğine göre biz de buraya yani illaki gideceğiz. Hep böyle oluyor. Ha bak. Çek be. Oğlum biz buradan gelmedik mi zaten? Aha can. Süpersin bebeğim. Ama nikahının senin var ya. Üf yeter lan yeter lan. Sallanıp duruyor. Neyse burayı kapatalım. Bu adamdan bir şey hortlarsa falan bu sefer altımıza sıçarız. Sadece ben değil sizde.
Check the upper floor. Yes, sir.
Aha askerler var.
Check it. Roger that.
Üstten öldürmesi kolay ibne. Al.
Search this. Threat sighted.
Bu da tamamdır birader.
Squad, check in. Need backup now!
Aa orada. Bombam olsaydı bomba atardım. Niye kaçıyor oğlum bu? Ulyan. Silahlar fena. Ne diyor? Orada da asker var, lanet olsun. Ananın nikahın. Evet. Evet. Evet arkadaş. Senin nikahını. Ananı bacını. Ay. Can çekişiyor ibne. Oğlum öyle hareket ediyor bak, ben tırsmaya başladım zaten. Bak Allah senin belanı vermesin. Oç. Allah'ım ya. Al işte nereden devam ediyorsun? Çüş abi ya. Çok geriden ya. Ya olmadı ki ya. Ellerine ne geçti yani, ta buradan başladılar. Bu götlerle bir daha mı savaşacağım ben?
Ama yeter ha. Abicim olmuyor ki böyle. Ha. Ha şimdi gelin. Geliyorum bekle. Aa. Dışarıya kaçtı şerefsizler. Allah'ım yarabbim. Çüş bomba. Uç. Korktum. Lan kaçamazsın ibne. Tamamdır. Aha geliyorum ha. Ha burada C T R L ile. Evet burada yavaşlatma modunu alarak savaşacağız arkadaşlar. Ananın! Uç! Abi canım azaldı. Öleceğim ben biliyorum ya. Ananın. Süper. Çık lan ortaya. Az siktir. Ya korkuyorum. Süper. Oğlum canlanma ya, zaten canım az. Allah senin belanı vermesin. Buradan gelecek.
Hadi çık. Ya. Göt. Üf. Abi yirmi beş canım var, öldürsem bir daha baştan başlamak istemiyorum ben. Önünün nikahı oç. Tövbe Rabbim ya. İnşallah karşıma bir adam çıkmaz. İnşallah burada can vardır. Hah, checkpoint yaptı. Oh be. Hadi abicim can ver. Ya of. O nedir lan? Ananı mı? Öl oğlum. Oç. Öl lan. Geber. Öl geber. Ama senin sülaleni var ya. Abi ne oluyor? Ananın nikahı. Lan. Lan al öyle piç oç. Geber. Abi ne oluyor?
Is someone, someone there?
Senin ananı var ya ama. Oğlum o neydi lan? Abi ekran başında nasıl geriliyorum böyle. Görmeniz lazım böyle, kendimi böyle bir kastım ki yani. Aniden çıktı bir de oç. Arkadaşlar çok küfür ettim. Çok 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 özür dilerim. Ay. Bu ne lan? Tövbe ya. Ateş ediyorum ölmüyor birader. O baştaki adam ben biliyorum oğlum. Bizi sürükledi nerelere kadar getirdi zaten. Ne yapacağız lan? Ananın. Bak bu yeni oynuyor ama ha. Can verin neler. Ne oldu lan burada? Ya ne yapacağız lan?
Tövbe yarabbim ya. İn midir, cin midir, ibne midir belli değil ya. Ananın nikahı ama bak bu sefer. Sülaleni! Ah, o ne lan? Git ot git git. Aziz. Lan? Oğlum ne oluyor? Ananı sikeyim. Orus. Of. Birader bu ne? Of. Lan oğlum ya. Bu oyunun serisini bıraksam mı çekmesem mi ne yapsam? Zaten kulaklıkla oynuyorum var ya, kafayı yiyeceğim ha. Ben niye böyle işlere gidiyorum? Ne, ne kadar öyle güzel zeka oyunları var, eğlence oyunları var, savaş oyunu var. Ne bok var bunları oynuyorum ben ya. Aha.
He's alive.
Should I call in a medevac?
Doesn't appear to be injured, although I don't know how he survived.
Worry about that later.
Bak yine bir şeyler oldu.
I'm reading Fettel's transmitter near that position. We gotta take that fucker out, fast. Jess, keep looking for Jankowski. I'm still reading his life sign.
Ya tamam.
You can't send him in alone, that's crazy.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Neyse bu videoyu da burada bitirelim.
Be careful.
Bir dahaki videoda kaldığımız yerden devam etmek üzere. Hoşça kalın. Aboneliklerinizi bekliyorum.